Tarihte bugün neler yaşandı? Hep birlikte bakalım. Yıl M.Ö. 52, Roma dönemi, Jül Sezar Alesia Muharebesi'nde Galya'yı fethetti. Bu zafer sadece kendi konumunu güçlendirmedi. Aynı zamanda Roma İmparatorluğu'nun yükselişi hızlandı ve Avrupa'daki egemenliği güçlendi. Galya halkının bağımsızlık hayallerini ise sona erdirdi. 3 Ekim 1932, Orta Doğu'da yeni bir dönem, takvimler 1932'yi gösterdiğinde Irak bağımsızlığını kazandı. İngiliz mandası altındaki bu toprakların Milletler Cemiyeti tarafından tanınması, Osmanlı sonrası Orta Doğu'da modern ulus devletlerin yükselişine işaret eden yeni bir dönemin başlangıcıydı. 1903 Ekim 1966 Türkiye yönetimi tercihini yaptı. 3 Ekim 1966'da İstanbul'un Anadolu yakasındaki son tramvay hattı kaldırıldı. Böylece şehrin ulaşım belleğinde bir dönemin sonu yaşandı. Modernleşme adı altında yapılan bu hamle, şehre otobüs ve otomobilleri hakim kıldı. 3 Ekim 1990, yakın dönem dünya tarihi artık değişiyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Doğu ve Batı olarak ikiye ayrılan Almanya, yıllar sonra 3 Ekim 1990'da yeniden birleşti. Berlin Duvarı'nın yıkılışıyla Avrupa'da yeni bir dönem başladı ve Soğuk Savaş için tarihi bir dönüm noktası oldu. Tarih her gün yeni dersler sunar. Yarın görüşmek üzere. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın.